Hepinize hoş geldiniz. Bugünkü projemiz Ford F150. Şu anda tamponu <laughs> yakalamamın videonun sonunda detaylı çekimi yapılınca ben takacağım. Arkadaşlar ben bu arabayı aldığımdan beri düşündüğüm şey bu kasasıyla ilgili şu arkaya bir düşüncem vardı. Bugün hani o değişik kabinler oluyor ya, şey değil. Berol Degas'ta yaptıydı ya kendi hani X-Class'a. Öyle demiyorum ben. Böyle değişik oluyor ya, yanda oluyor. Şu alttan kapalı, üst kapalı değil. Ve oraya roll bar demir ekleyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah diye böyle A4 kağıtımız var. Bunlara kağıt gider. Dekotam. Arkadaşlar bak ben ölçü alıp geri döneceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda şöyle ölçüsünü aldım. Arabayı böyle koydum. Bunun aynısından bir tane daha yapacağım ben. Siz, arabamız bu arada vel üretimi. Benim iki pick-up'ım daha var. Bu şey Dodge Power Wagon. Bir tane daha var. Ben bir tane daha ölçü alıp hemen ya böyle de hatta dur lan böyle yapacağım bakalım. Arabayı koymak falan zor ya. O yüzden. Hadi bismillah. Ben bunu en iyisi kamerayı kapatıp alayım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar iki şeyimizi de boyadık. Ya en yakın mürekkep yani buydu. Tam rengini aldıramasak da. Hadi bakalım makas almaya gidelim. Makasım yok. Hadi bakalım. Burada arabadasın, buraya girmiyorum pek. Bu arada yeni video da gelecek. Bugün yükleyeceğim onu da herhalde. Bugün veya yarın. Ben bir dakika onu bir çıkarayım. Hadi ondan sonra videoya aktaralım. Arkadaşlar aradım da orada değilmiş. Kalemin içinde herhalde. Ben bir bakayım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir saat aranın ardından kasa kapağını falan yap. Açılır kapanır kapak yapmayacağız ama şöyle göstereyim dur. Arkasını artıni keseceğim tabii ki şimdi göstereyim. Yaptım. Böyle olacak yani. Ben o zaman buraları falan bir toplayayım, yapayım. O direkleri sizinle beraber yapacağım inşallah. Dayı yap. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar saat aha 12. Ben tam 11'de başlamıştım.
Niye bu kadar uzun sürdü derseniz ben de inanamıyorum. 10'da başladıydım. 11'de bayağı bir ara verdim. Çünkü şeyler olmadı. Şuraya bir düşündüğüm gibi olmadı tek ama zaten kasa kapağı yapmayacağımız için işim rahat. Kargolar geldi herhalde.
Evet.
Aynen.
Ödemesi var mı acaba?
Arkadaşlar projemiz bitti diyebiliriz. Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.